Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? 9. dersteyiz, yani olasılıktayız. Şimdi size olasılıkla ilgili 10 tane yeni nesil soru çözeceğim. Sorular üzerinden de olasılık konusunu şöyle mecene bir tekrar edeceğiz gençler. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum. Malum sınav yaklaşıyor, konuları bitirmemiz lazım. Yalnız kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz gençler. Gelsin mi ilk sorumuz? Hadi gelsin, başlayalım bakalım. Evet gençler, ilk sorumuz geldi. Diyor ki yukarıda verilen kutulardaki sayılardan birinci kutudaki her bir sayı ikinci kutudaki sayılarla tek tek çarpılıp bir kağıda yazılıyor. Tamam, şuraya yazarız hocam. Diyor ki kağıtta seçilen bir sayının, tamam, doğal sayı olma olasılığı 16'da 3 ise A yerine hangi sayı gelemez demiş. Şimdi tek tek bize verilenleri biz bir bulalım. Şimdi çarpılan iki tane kareköklü ifadenin doğal sayı olabilmesi için neydi şartımız? Kareköklerin içi aynı olacak idi. Tamam. Şu arkadaşları biz bir dışarı çıkartalım hocam. Bu 4 çarpı 3'ten 2 kök 3. Bu 4, 16 çarpı 2'den 4 kök 2. Bu zaten 5. Bu arkadaşımız 4 çarpı 6'dan 2 kök 6. Bu 4 çarpı 2'den 2 kök 2. 15 dışarı çıkmaz. Şimdi tek tek çarpıyorum. 4 kök 2 ile 2 kök 6'nın çarpımından doğal sayı gelmedi. Bu dursun. Zaten 4 burada 4 burada sayımız var. Bizim paydamız, yani bütün ihtimallerimiz 16 tane olacak. Şimdi biz doğal sayı olanlara çentik atarak belirleyeceğiz. Buradan gelmedi. 4 kök 2 ile kök 15 çarparsam da gelmez. Ama 4 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsam köklerin içi aynı olacağı için buradan bir tane geldi. Şöyle bir çentik koydum. 4 kök 2 bitti. Hocam A ile çarpacağız. A bir dursun hocam. Biz önce garanti olanları bir bulalım. Geldim kök 6'ya. Şimdi kök 6 ile 2 kök 6'yı çarpar isem köklerin içi aynı olacak. Yani doğal sayı olacak, bir tane daha yakaladım. Kök 6 ile kök 15, kök 6 ile 2 kök 2 bunlardan gelmedi. Burada bir 2 kök 3'üm var. Kök 3 ile kök 3'ü çarpabilmem lazım. Burada kök 3'lü ifade yok, gelmedi. Kaldı 5. 5 bir doğal sayı olduğu için ancak bir doğal sayıyla çarpılırsa doğal sayı olur çarpımları. O yüzden buradaki sayılarımın, yani verilen sayılarımın hiçbiri doğal sayı olmadığı için maalesef ki doğal sayı gelmedi. Şimdi benim elimde 2 tane var. Bana ne demişti? 3 tane olacak demişti. 16'da 3'tü benim ihtimalim. Yani ben A yerine öyle bir sayı yazacağım ki bir tane doğal sayı gelecek bana.
4 yazdığımda olur. Niye? Çünkü 4 kere 5'ten 20 gelir. Bunu söylemiştik. 4 gitti. Kök 45 9 çarpı 5 idi. Yani 3 kök 5. Şimdi burada kök 5'li bir ifadem yok. O yüzden buraya ben 3 kök 5 yazarsam A yerine doğal sayı gelmez. Cevabım bu. Ben diğerlerinin neden olmadığını söyleyeyim hocam. Bu 9 çarpı 6'dan 3 kök 6 oluyor. Bak burada kök 6'lı bir değerim var. Oradan bir tane doğal sayı geliyor. 72 de 36 çarpı 2 idi gençler. Yani 6 kök 2. Burada da 4 kök 2 var. Oradan da kök 2 ile kök 2'nin çarpımından bir doğal sayı geliyor. Bu da kurtarıyor işi. Bu arkadaşlar her türlü kurtardı ama kök 45 yakalandı hocam. Cevabımız Bursa diyor. İlk soruyu hallediyoruz ve ısınmaya başlıyoruz gençler. İkinci soruya da aha da geçtim. Diyor ki kenar uzunlukları 10 ve 70 olan dikdörtgendeki eş kareler vermiş, tamam. Yani bunların her biri 10 diyor hocam. Eş kare dediğine göre zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane verilmiş. Diyor ki bu kağıt iki parçaya ayrılıyor. Tamam. Ayrılan parçalarda aynı renk bulunmamaktadır. He. Yani ben diyor bunu böyle ortadan kesemem. Aha bu çizgilerden keseceğim diyor. Böyle keseceğiz bu arkadaşı. Tamam. Buna da kabulüz. Diyor ki verilen bilgilere göre ayrılan parçalardan birinin alanının diğerinin alanına oranının 3/4 olması. Bir dakika. Biz buna 70 santimetre dedik, 10 10 dedik. Toplamda kaç parçam var? 7 parçam var. Ben bunu 3/4 yapmak istiyorsam parçalardan bir tanesini 3, bir tanesi de 4 yapacağım ki 3/4 gelsin benim elime olasılık olarak. Peki ben buradan kessem 1'e 6 olur. Buradan kessem 2'ye 5 olur. Buradan kesersem burası 3, burası 4 olur. Aha da bir tane geldi. Buradan kesersem de burası 4, burası 3 olur. Bir tane daha geldi. Buradan kestim. Gelmedi 2'ye 5. Buradan kestim 1'e 6 gelmedi hocam. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kesim yaptım. Parçaya ayırma şekli yaptım. Bunların içinden 2 tanesi benim dediğimi sağlıyordu. Yani 6'da 2 olur bu. Yani 3'te 1 olur gençler. Cevabımız ne? Cevabımız Denizli diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda 8A sınıfına ait askılık verilmiştir. Tamam. Görselde diyor bazı askılıklara mont asılmıştır. Görüyoruz. Birinci sıra var, ikinci sıra var. Mavi var, kırmızı var. Sabah diyor sınıfa en son gelen Uras. Montunu ikinci sıradan mavi bir askılığa asma olasılığı. Şimdi ikinci sıradan diyorsa birinci sırayı zaten eledim ben.
İkinci sıradan mavi bir askılı asma olasılığı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi boş askılıkları asacak. Doğru mu? Doğru. Benim elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane askılık var. Zaten paydama hepsine 9'u yapıştırmış. Bunların içinden ikinci sıradan mavi olan aha bu var. Aha bu var. Yani 2 tane var. Yani ne olacak gençler? 9'da 2 olacak. Cevabımız Bursa. Bu soruyu bir tık zorlaştırmak için mesela 1, 2, 3, 4, 5 paydası 5 olanlardan da koymam gerekirdi ama o kadar zorlaştırmamışım soruyu. Aferin Mustafa Hocam diyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Diyor ki bilim insanları doğada bulunan elementleri benzer özelliklerine göre gruplandırarak periyodik sistem oluşturmuşlardır. Evet. Fen bilgisi derste yeterince detaylı görüyorsunuz. Bu sistemde yatay sıralara periyodik dikey sıra grup adı verilir. Evet. Benden daha iyi biliyorsunuzdur hatta gençler. Diyor ki her elementin sağ üst köşesinde atom numarası yazmaktadır. Evet. Yukarıda verilen periyodik tablodaki kutuların içine elementlerin atom numaraları yazılmıştır diyor. Şimdi mavi renkli olanlar ametallermiş. Evet, ametaller grubu. Diyor ki tablodan seçilen bir elementin ametal olduğu bilindiğine göre bak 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 bir ön şart koymuş bana. Eğer sana ön şart koyduysa ona göre konsantre olacaksın. Yani buradaki periyodik tablodaki bütün elementleri almayacaksın. Zaten diyor seçilen elementin ametal olduğu biliniyor diyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tanenin içinden seçiyorum ben. Yani paydam 18. Tutup da burada hepsini saymıyorsun. Diyor ki atom numarasının asal sayı olma olasılığı. Asal sayılarımızı biliyoruz zaten, şimdi sayalım. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4. Başka da yok. 18'de 4 sadeleştiriyorum. 9'da 2 olur hocam. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Görmediğim bir şey yoktur. Tekrar bakıyorum. Asal 2 var. Yok görmüyorum. Evet, cevabımız Bursa oldu gençler diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki sıfırdan farklı rakamlarla yukarıda verilen 4 haneli sayı oluşturulmaktadır. Tamam. Sayının ilk 3 hanesi diyor tam kare bir doğal sayıdır. Tamam. Şimdi hocam 3 basamaklı tam kare doğal sayılarımızı bilmenizi söylemiştim ben size. İşlemlerde çok hızlı davranabilmeniz için. Diyelim ki bilmiyorsun. Diyelim ki öğrenmedin. Son rakamı 4 mü demiş? Evet. Hocam son rakamı 4 ise hangi iki sayının çarpımı 4 eder? 2 kere 2 4. Başka? 8 kere 8'den 64'ün de son rakamı 4. O zaman ben bu arkadaşa 12'nin karesi olan 144 yazarım.
18'in karesi olan 324 yazarım. 22'nin karesi olan 484 yazarım ama ben bunu bir çarpacağım. İşlem hatası yapmayalım. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4. Evet, 484 ve 28'in karesini yazarım. Onu hatırlamıyorum gençler. <laughs> Çarpacağım mecburen. 8 kere 8 64, 8 kere 2 16, 4 daha 6 daha 22. 2 kere 8 16, 2 kere 2 4, 1 daha 5. 6, 8, 786, 784. Hoppa. 8 kere 8 64 diyorum, 6 yazıyorum. 784'müş. Bak bunların ne oldu gençler? Son rakamları 4 oldu. Peki başka yok mudur hocam? Hani orada bir sürü basamak yoktur arkadaşım. Çünkü çarpımları 4 olan 2 kere 2 var. 8 kere 8 var. Sonuçta bir sayının karesini aldığımız için kendisiyle çarpmak zorundayız. Çarpımı son rakamı 4 ile biten sadece 2 tane sayımız var. Tek basamaklı. Diyor ki son iki hanede bulunan sayılar aralarında asal sayılardır. Şimdi ben bunları tek tek yazdım. Buraya yazacağım sayının, şu dördüncü haneye yazacak olduğum sayının 4 ile arasında asal olması lazım. Şimdi 4 ile arasında asal olacak da 1 olur. 2 eledim, zaten çift sayıları eledim. 3 olur, 5 olur, 7 olur, 9 olur. Sıkıntı yok. Peki bana sıfırdan farklı rakamlarla diyor. Rakamları birbirinden farklı dememiş. Bunlara çok dikkat ediyorsunuz. 4 tane demiş. Tam 4 taneyi sağladık. 3 basamak sağladık. Sağladık. Verilen bilgilere göre kaç farklı 4 basamaklı sayı yazılabilir? 144'ün kuyruğuna 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı koyabiliyorum. O zaman bunun kuyruğuna da 5 tane koyarım. Bunun kuyruğuna da, bunun kuyruğuna da. Yani toplamda 20 farklı şekilde yazabilirim ben bu sayıyı. Cevabım Denizli olur gençler diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen abaküste 154 sayısı modellenmiştir. Tamam, her bir boncuk bir sayıyı temsil ediyor. Bu abaküste bulunan boncuklardan bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılacaktır. Tamam, bir LGS sorusu vardı buna benzer gençler. Diyor ki verilen bilgilere göre abaküste modellenen yeni sayının 160'tan büyük olma olasılığı. Şimdi hocam bir tanesi çıkartılacakmış. Şimdi tek tek deneyeceğiz. Hangi çubuktan çıkartıldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla 6 farklı durum çıkacak ortaya. Niye? Ben bunu buradan çıkarttım. Bu arkadaşı buraya da takabilirim. Bu arkadaşı buraya da takabilirim. Yani benim sayım eğer buraya takarsam 64 olur. Buraya takarsam 55 olur.
Şimdi geldik buna. Bu arkadaşın yerini değiştirdiğimde bunu buraya da atabilirim. Buraya da atabilirim. Eğer buraya atarsam 244 olur. Buraya atarsam 145 olur. Burası 4, burası 5 olmuş oldu. Bitti. Son olarak buradaki yeşili alıp buraya atabilirim. Ya da bunu alıp buraya atabilirim. Buraya attığımda 253 olur. Bunu biraz attım. Buraya attığımda 163 olur. Bunu bir artırdım. Şimdi bana ne sınır koymuştu? Ki benim 6 farklı durumum söz konusu. 6'yı yazdım. Benden 160'tan büyük olma olasılığını sormuştu. 1, 2, 3 tane olur arkadaşım. Yani 6'da 3, yani 2'de 1 olur cevabım. Ben Adana'yı işaretlerim ve bir sonraki soruma hop geçelim. Gençler 7. sorudayız ve bize diyor ki zaman akıp gidiyor ki bir kargo aracının içinde 3, 4 ve 8 kilogramlık koliler bulunmaktadır. Kargo aracındaki kolilerin toplam adedi 80'den fazla. Tamam, bu bir dursun. 80'den fazla. Büyüktür küçüktür durumu var. Rastgele alınan bir kolinin 3 kilogram gelme olasılığı 11'de. Tamam, net bir şey vermiş bana. 3 kilogram 11'de 7. Tamam. 8 kilogramlık koliler 5 kilogramlık koliler, tamam. 8 kilogramlık koliler 5 kilogramlıklardan da fazla. Yani bana verdiği Türkçe cümleyi matematiksel hale elimden geldiğince dönüştürmeye çalışıyorum ki onu işleme tabi tutabileyim. Diyor ki kargo aracında en az 8 kilogramlık koli kaç adet vardır diyor. Şimdi ben 8'i en az almak istiyorsam hepsini en az seçmem lazım. Şimdi burada bana net olarak verilen 3 kilogramlılar 11'de 7 idi. Ve bana toplam sayıyı 80'den fazla vermişti. O zaman ben 11'in bir katı seçmek zorunda kaldığım için koli sayısını, ki 11'de 7'sini alabilmem lazım. Yarım koli olmaz maalesef. Dolayısıyla 88 alacağım koli sayısını en az. Ben burada 8 kat aldığım için 7'nin de 8 katını alacağım. 56. Bu 3 kilogramlık kolilerin sayısı. Toplamda ben 88 adet koli belirledim en az dediği için, 80'den fazla sınırım olduğu için. Ben 88'den 56 yani 3 kilogramlıkları bir def ediyorum. Burada 2 kaldı, burada 3 kaldı. Şimdi 32 adet koliyi 8 ve 5'e paylaştıracağım. Şimdi bu tarz sorularda şöyle yapıyorduk gençler. Eğer biri diğerinden büyüktür küçüktür diyorsa bu olasılık sorularında önce ortadan bölüyorduk. 3 tane ise 3'e bölüyorduk. Tam bölünmese de bölüyorduk onu. 32'yi 2'ye böldüm. Kaç hocam? 16, 16. Eğer 8 ve 5'ler eşit olsaydı 16 16 olacaktı. Ama bana 8 kilogram 5'ten fazla diyor. Zaten 8'de en az istemiş doğal olarak. Ben bu 8 kilogramlı 16'dan fazla seçmem lazım. Yani en az 17. Bu da maalesef ki 15 oluyor. Burada 5 kilogramlı en fazla deseydi cevap 15 olacaktı. 8 kilogramlı en az dediği için cevabımız 17 olur. Ben bunu işaretlerim ve bir sonraki soruya geçerim arkadaşım. Diyor ki yukarıda verilen atış tahtasına Kemal ve Tahir. Kemal Tahir en sevdiğim yazarlardan biridir bu arada gençler. 8 isabetli atış yapıyor diyor. Tamam. Ok kırmızı bölgeye isabet ettiğinde 3. Ok sarı bölgeye isabet ettiğinde 4. Mavi bölgeye isabet ettiğinde 5. Tamam. Tablo 1'de Kemal ve Tahir'in ilk üç atışta vurdukları tamam. Mavi, sarı, sarı, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı. Tamam. Kemal diyor 4. atışını kırmızı yaptığına göre Tahir'in oyunu kazanma olasılığı kaçtır? He, biz şu Kemal'in aldığı puanları bir bulalım. Da şimdi burada bir alan durumu söz konusu gençler. Çünkü maviye gelme olasılığı, sarıya gelme olasılığı falan filan bunlar bizim için önemli. Şimdi bir kere bu arkadaşımız maviye attığı için bu banko belli bir sonuç. Maviden 5 puan aldı. Sarıya attığı için buradan bir 4 puan aldı. Sarı 4 müydü? Evet. Buradan da bir 4 aldı. Kırmızıya attığı için buradan da bir 3 aldı. Yani bizim Kemal arkadaşımızın belli. 5, 4 daha 9, 4 daha 13, 3 daha 16. Tahir ne kadar kazanmış? Sarıdan bir 4 aldı, maviden bir 5 aldı, kırmızıdan bir 3 aldı abi. Yani toplamda 12 aldı. Diyor ki Tahir oyunu kazansın. Şimdi bunun 16 puanı var, bunun 12 puanı var. Sarıya atsa 4 gelir, 16 olur, eşit olur. Bunun kesinlikle mavi olması lazım. Bizim mavi yere atmamız gerekiyor oku. Peki. Maviye atabilme olasılığımız da biz bunu bulacağız. Yani alan hesabı yapacağız. Alan olasılığı diyorduk buna. Toplam alanı bulacağım. Mavinin alanını bulacağım ve birbirine oranlayacağım gençler. Önce toplam alanı buluyorum. Buranın yarıçapı böyle mecene 3 cm olduğu için ve bizim alan formülümüz pi çarpı r kare olduğu için 3 çarpı 3'ün karesinden 3 kere 9'dan 27 santimetre kare oldu toplam alan. Bu cepte, bu kenarda. Şimdi ben şu mavinin içindeki dairenin alanını bulacağım. Sarıyla kırmızı dahil. 27'den çıkartacağım. Bunun alanı da yarıçapı da 2 hocam. Şurada alan eşittir diyorum. Pi çarpı r kare diyorum. 3 çarpı 2'nin karesi diyorum. 3 çarpı 4'ten bu da 12. Şimdi bak şu hadi sarıyla boyayacağım komple. Hatta bambaşka bir renk seçelim. Yeşil seçtim. Şu kısmımız bak bu kısım 12 oldu.
Benim toplam alanım 27 idi. 27'den 12'yi çıkarttığımda kaç kaldı? 15. İşte bu mavi kısım. Benden mavi gelme olasılığını istiyor. Bunu direkt söylememiş de burada rakamlar makamlar vererek istemiş. O zaman ben mavi gelme olasılığına 15 bölü 27 derim arkadaşım. Hatta bunu 3 ile de sadeleştiririm ben. Burası 5, burası 9 olur. Yani cevabım, az daha bulamıyordum. Cevabım Ceyhan'mış gençler diyorum. Güzel bir soru, hoş bir soru, LGS tarzı bir soru diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki bir oyun kutusunun içinde yukarıda verilen kartlardan yeterli sayıda vardır. Tamam. Bu kutudan rastgele çekilen bir kartın üstünde bir nokta olma olasılığı 1 bölü 3. Bundan 3'te 1. Kutudan rastgele çekilen bir kartın 3 nokta olma olasılığı 4'te 1. Bunda da 4'te 1. Kutudan 3 noktalı kart sayısı 4 noktalı kart sayısının 2 katıdır demiş. Tamam. Şimdi hocam ben burada toplam kart sayısına A türünden yani X türünden bir şey diyeceğim. Ama 3'e ve 4'e bölünebilen bir sayı demek istiyorum. Yani en az 12 diyeceğim hocam. Ben toplam 12A dedim. Şimdi bir numaralı arkadaşımız da 3'te 1 idi 4A. 3 nokta olan yani şu arkadaşımız da 4'te 1 idi. Buna da 3A yazdım. Toplam 7A yaptı. 12A dediğim için bununla buna 5A kaldı. Diyor ki kutudaki 3 noktalı kart sayısı 4 noktalı kart sayısının 2 katıdır diyor. Şimdi 3 noktalı kart sayısı 4 noktalı kart sayısının 2 katıysa ben buraya 1,5A diyemem. Dolayısıyla bunların 2 katını alacağım. Yani buna 3A, buna 6A, buna 8A diyeceğim hocam. Sonra da bu arkadaşı cırtlatıp 24A diyeceğim. Virgüllü olmaması gerektiği için yarım kart olamaz sonuçta. Verilen bilgilere göre diyor bu kutudaki kartların üzerinde bulunan noktaların toplamı en az kaçtır? En az olacak şekilde şu arkadaşlar olmadı. Buna çarpı koyduk. Neden olmadı? Çünkü minimum değeri yani 12'yi seçtiğimde 4. katta 1,5 çıkıyor. 1,5 kart olamayacağına göre 2 katını almak zorundayız. Hocam buna 3 değil de 2 niye demedin? Hocam buna 2 dersen bu 4 olur. Neyin 4'te 1'i 4? 16'nın. 16 3'e bölünüyor mu? 12'nin bir katı olmak zorunda artık. O bitti, onu değiştirmiyoruz. Dolayısıyla 24'e alıyoruz. Şimdi hocam 24 tane kartın 8 tanesi burada. Minimum düzeyi seçiyorum. A'yı 1 seçmiş gibi kabul ediyorum. Burada da 6 tane var. Burada da 3 tane var. 3, 6 daha 9. Şunlara şöyle çarpı koyalım da kafamız karışmasın. Bunları bitirdik artık. Şuna da 24 dedik. 6, 3 daha 9, 8 daha 17. Yani şu arkadaşa da 7 kart mı kaldı? Onunla ilgili bilgi vermemiş, geriye kalanlar 2 numaralı. Şimdi bana nokta sayısını soruyordu. 8 kere 1'den burada 8.
7 kere 2'den 14. 6 kere 3'ten 18. 3 kere 4'ten 12 tane nokta olacak minimum. Bununla bunun toplamı 20, 30, 40, 48, 52. En az 52 nokta olur gençler. Cevabım Adana'dır. Şimdi burada Adana'yı bulduk. Sıkıntı yok da bu tarz sorularda çocuklar, ihtimalli sorularda yani. 52'yi buldun, senden de en az istiyor. 48 var, 39 var, 32 var. Bu soruya işaret koyuyorsun. Ben hep öyle yaparım. Buna işaret koyuyorsun, sonra dönüp tekrar bir daha bakıyorsun. Ya ben bir şey gözden mi kaçırıyorum diye. Tekrar bakın ama doğru bulduğunuz sayıyı da yanlışa çevirmeyin. Gözünüzü seveyim çocuklar diyorum. Ve ben son soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen 5 eş bölmeden oluşan çark verilmiştir. Tamam. Melek diyor çarkı 3 kez çeviriyor. Tamam. Çarkı her çevirdiğinde farklı bir sayı geldiği biliniyor diyor. Çok güzel. Buna göre okun gösterdiği sayıların farklı toplamlarının asal sayı olma olasılığı kaçtır? Hoppa! Çok ihtimalli bir soru, dikkatle yapıyoruz. Şimdi hocam 1 geldiğinde 2 gelebilir. Yanına 3 gelir. Yanına 4 gelir. Yanına 6 gelebilir. Doğru mu? Doğru. Bu dursun. 1 geldiğinde 3 gelebilir, yanına 4 gelir. 3 gelir, yanına 6 gelir. Bu da dursun. 1 geldiğinde yanına 4, onun yanına da 6 gelir. Artırarak gidiyorum ki tekrar bir daha geri dönmeyeyim diye. 1'i bitirdik. Şöyle ayıralım bu arkadaşları şöyle kutucuklara. 2 geldiğinde 3 gelir, 4 gelir. 2 geldiğinde 3 gelir, 6 gelir. Bitti. 2 geldiğinde 4 gelir, 6 gelir. Bu da bitti. İkileri de hallettik. 2, 4, 6 yazdım. 2, 3, 6, 2, 3, 4 yazdık. Tamam. 3'e geldim. 3 geldiğinde 4 gelir, 6 gelir. Başka da bir şey yok. Çünkü alt basamakların hepsini değerlendirmiş oluruz bu şekilde gençler. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ihtimalimi değerlendirmiş oldum. Diyor ki buna göre okun göster sayıların farklı toplamlarının diyor. Şimdi buna çarpıyı koydum. Farklı toplam dediği için toplamları aynı çıkanları eleyeceğim. 6, 7, dur bakayım 7. Kaç oldu? 3, 9. Topladım 8, topladım 10. Topladım 11. Şu ana kadar hiç aynı olan yok. Topladım 9. 9 var gitti. Topladım 11 var gitti. Topladım 12 işaretledim. Topladım 3, 4 daha 7, 7 daha 13. Bunu da koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 farklı sonuç çıktı toplamları farklı olan. Bana toplamlarının asal sayı olma olasılığı 1, 2, 3 tane var. Yani 8'de 3 olur gençler. Cevabımız Denizli olur. Biraz zor bir soruymuş. İşin aslı kolay zannediyorum ama zor bir soruymuş. Dikkat edilmesi, konuşamadım. Dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var gençler. Bunlara da dikkat ettik ve sorumuzu çözdük. Size olasılıkla ilgili 10 tane de yeni soru çözmüş oldum gençler. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bu dönemde çok büyük bir salma gerçekleşiyor. Artık ne çözsem de faydası olmaz durumu gerçekleşiyor. Sakın bu olaya, bu tribe girmiyorsunuz. Gözünüzü seveyim. Bu psikolojiye girmeyin sakın. Çünkü bir sporcu örnek veriyorum ben hep. Bir sporcu maça çıkmadan 15 gün önce bırakıyor mu antrenmanları? Aksine son güne kadar daha fazla artırarak çalışıyor. Hele hele matematikte son yaptığın işlemler, o son pratik bilgiler hep akılda kalır. Son çözdüğün şeyler hep akılda kalır. O yüzden sınavdan 2 gün önceki cuma akşamına kadar yoğun tempoda soru çözüyorsunuz. Tamam, kabul ediyorum. Geçen sene LGS tam da bu hafta sonuna denk geliyordu ve bitiyordu. Bu videonun yayına girme tarihi olarak düşünüyorum. Ve bitiyordu. 3'ünde 4'ünde falan sanırım Haziran'ın. Yani bu hafta olaydı iyiydi ama maalesef ki 2 hafta sarktı bu LGS. Yapacak bir şey yok. Sıcaklar da arttı. Gözünüzü seveyim, bu kadar dayandınız. 13-14 gün daha, 15 gün daha dayanın gençler diyorum ve kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Soru çözmeyi, deneme çözmeyi ihmal etmiyorsunuz gençler. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.